İnşallah ustaların işi erken biter de sen döndüğünde biz de evimize gitmiş oluruz.
Lütfen rahatına bak Afife. Burası sizin de eviniz sayılır.
Huzursuz oluyorum böyle siz yokken.
Lütfen. Çocukları da sıkma sakın. Rahatınıza bakın.
Tamam.
Efendim, Kenan Bey'in evini site yönetiminden aradılar. Galiba eve hırsız girmiş.
Aa.
Aa.
E, Kenan evde.
Kenan Bey oraya hiç gitmemiş. Kapıyı aralık görünce önce Kenan Bey açık unuttu zannetmişler. Sonra güvenlik oraya hiç gelmediğini tespit etmiş. Yönetim de içeri girmek için sizi arıyor.
Allah Allah.
Tamam. Ben ilgilenirim.
Buyurun.
Yok, kapalı. Mesaja düşüyor.
Belki de stüdyodadır. Orada çekmiyor. Kapandılarsa eve gitmemiştir daha.
Sabah Toygar aradı biliyorsun. Kenan'ı sordu. Demek ki oraya da gitmemiş.
Neyse canım, sen geç kalma şimdi. Ben hemen gider bakarım eve. Abimi bulunca da haber veririm sana. Zaten o da arar seni.
Cavidan, ben birkaç gün öbür evde kalacağım.
Kampa mı gireceksin yine?
Evet, kapanıp çalışacağım.
İyi. Ben de yokum nasılsa. Rahat rahat çalışırsın. Dönünce ararım ben seni.
İşimi bitireyim, ben ararım seni.
Anladım. Rahatsız edilmek istemiyorsun. Yalan söyledi. Oraya gitmemi, onu aramamı engellemek için de çalışmasını bahane etti. Yalan söyledi Afife. Niye?
Yok canım. Bak şimdi sen de aklına kötü şeyler getirme. Ben araştırıp öğrenirim nerede olduğunu. Sen hiç merak etme.
Ben öğrenmek istemiyorum Afife. Cevabını duymaya hazır değilim çünkü.
Cavidan. Hay Allah.
Hoşça kal.
Güle güle.
Dur burada. Havaalanına gitmiyoruz.
Peki efendim.
Efendim?
Namık, ben İsviçre'ye gidemiyorum bugün. Adamları arayıp toplantıyı erteletebilir misin lütfen?
Ne oldu? Neden gidemiyorsun?
Çok önemli bir randevum varmış, unutmuşum.
Bu toplantıdan daha mı önemli? Ben niye bilmiyorum?
Namık, yarın ertelet lütfen.
Tamam. Sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Yanına gelmemi ister misin?
Hayır. Sonra görüşürüz. Hoşça kal. Sarıyer'e gidiyoruz. Saib Paşa'nın köşküne.
Baş üstüne efendim.
Sağ ol.
Merhaba.
Hoş geldiniz Nimet Hanım.
Paşa evde mi?
Ee, evde de partili arkadaşları var, çalışıyorlar.
Beklerim. Cemil nerede?
Evde yok.
Konuşmanızı dört gibi elinize ulaştırırız.
Tamam.
Toplantı sekizde nasıl olsa rahat rahat hazırlanırsınız.
Teşekkür ederim. Şimdiden ellerinize sağlık.
Bir şey değil efendim. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
Nimet Hanım salonda.
Öyle mi?
Hoş geldiniz.
Aa, paşam, bıyıklar gitmiş.
Ee,
Seçim imajı mı?
yok, sıkıldım ondan. <laughs>
Yakışmış yakışmış. Daha da gençleşmişsiniz.
Sahi mi? <clears throat> Teşekkür ederim.
E işler yoğun galiba.
Sormayın. Start aldık, tam gaz gidiyoruz.
Hadi bakalım. Dün geldim ben de. Adadan döndüğünüzü duyunca gelip hem hoş geldiniz diyeyim, hem de şu işleri bir konuşayım dedim.
Pardon, hangi işleri?
Oo, sizler beni iyice boşlamışsınız paşam. Hadi Cemil ilgilenmiyor. Siz ön ayak olun bari. Şirket kurduk, faaliyete geçemedik bir türlü.
Geçersiniz, geçersiniz. Ha, ne içersiniz sordular mı? Macide! Macide!
Paşa çağırıyor kızım, hadi git bak.
Seni çağırıyorlar, beni değil.
Annen istemiyor burada oturmamı. Çıkayım ben.
Şş, otur otur, anlatacaklarım var. Cemil Bey seninkinin izini bulmuş.
Benimki mi? Benimki kim?
Hmm, garibim, numara bile yapamıyorsun.
Benimki değil artık o. Kaç kere söyleyeceğim sana?
Hmm.
Neredeymiş?
Bilmiyorum. Ama Cemil Bey bir haber almış. Sabah sabah fırladı gitti evden. Ne lamiaymış değil mi? Nasıl koşturuyor milleti peşinden?
Kahve istiyorlar kızım. Pişiriver. Biri orta, biri sade. Eh lazım. Hadi sana da müsaade. Hadi.
Cemil moralsiz diye duydum. Depresyona girmiş.
Maalesef. Toparlayacak inşallah.
Ticaret inşallahla maşallahla yürümez biliyorsunuz.
Hmm.
Hayır yani beni yarı yolda bırakacaksa bileyim de ona göre tedbirimi alayım değil mi? Ay kusura bakmayın böyle pat diye söylüyorum ama ben de kendimi düşünmek zorundayım.
Tabii tabii.
Bütün yaz uğramamış şirkete. Bir adım yol alamamışız. Görebilseydim hesap soracaktım ama evde yokmuş.
Evet yok. Erken çıktı. Bir işi vardı da. Önemli. Halledip gelecek. Heh, getir kızım getir.
Cavidan Hanım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Arabada bir şey unuttuysanız alayım ben.
Yo, hayır.
Buyurun o zaman.
Ne oldu?
Prenses Cavidan geldi.
Aa, önce Nimet sonra Cavidan. Bunlarda bir iş var yine, ben söyleyeyim.
Hadi hadi, o da kahve ister şimdi.
Aman.
Cemil ne zaman gelir? Bekleyeyim çabuk dönecekse.
Yok. Akşama anca gelir. Anca.
Paşam, Cavidan Hanım geldiler. Buyurun efendim.
Oo Cavidan Hanım. Hoş geldiniz, safa getirdiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Sevildiğinizi bilin paşam. Bakın hoş geldine gelen gelene.
Sağ olsunlar. E, buyurun, oturun.
Ben de tam kalkacaktım, beş dakika daha oturayım bari. Ben geldim diye mi kaçıyorsun demeyin.
E, nasılsınız bakalım?
Teşekkür ederim, siz?
Çok şükür.
Kenan nasıl?
Çalışıyor.
Yine ortalığı kasıp kavurmaya hazırlanıyor. Ha? Aferin.